Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor Pre Alpha'yı nasıl geçeceğinizi öğreteceğim. Göstereceğim yani. Evet, ben buraları açtım. Bu çekici alıp buraya açıyorsunuz ilk. Sonra burada bir çekmece var. Bunu açıyorsunuz. Tabi bug'da alınmıyor benimki. Evet, bunların ikisini yaptınız ya. Şuradaki resmin arkasında kod var. Kodu öğrenmek için Wilson Bey'e bir kere yakalanıyorsunuz. Sonra çıkalım. Sonra bu evin düzenini değiştiriyor. Sonra şurada bir tava çıkıyor. Burada değil. Heh. Tava çıkmış mı? Bende çok bug oluyor. Burada tava çıkacak. Onu alacaksınız. Sonra da o resmin arkasında beyaz bir yer var. Tava da ışıklı, mor ışıklı olduğu için onu yapacaksınız. Kodu öğreneceksiniz. Ben şu anda unuttum. Sonra da oyunu bitireceksiniz. Evet, böyle oyun. Çok basit yani. Ama ben unutmuşum biraz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Allah. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu akşam olmuş. Wilson, yemekte ne var? Wilson, kendi kapanına yakalandın. Evet arkadaşlar, dev Wilson animasyonu sonunda girdi. İzleyelim. Bakın şöyle göstereyim. Neredesin dev Wilson? Evet, şöyle görüyorsunuz.
Evet bakın. Uhu, Davison. Yuhu, Davison ne haber? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.